Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Plants versus. Zombies'in on yedinci on yedinci bölümüyle karşınızdayım dersen yalan dersem yalan söylerim. on yedinci bölümün ikinci kısmıyla devam ediyoruz. Çünkü kayıt hata nedeniyle durduruldu. Siz görmediniz ama ben bölümün yarısına kadar neredeyse geldim bu bölümü. Şimdi görevimiz şey görevimiz Boom! Bop bop. Bop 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 bara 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 bop bop bop. Bop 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 bara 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 bop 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 bop. Arkadaşlar bir şey demeden, eğer bölüm bittiğinde bölüm bittiğinde bu bitkileri istediğiniz yere koyabiliyor musunuz? Mesela denize falan koyabiliyor musunuz? Ve lily pad gerektirtmeden zaten bu haritada lily pad buraya ko- koyulmuyor. Deniz üstüne bitki koydum. Woo! Arkadaşlar siz de deneyin, clickbait clickbait değil. He, işte. Neyse devam edelim bunu burayı kesmeden. Şunu şöyle, bunu böyle. Sorting and Rise, Sorting and Rise, Sorting and Rise. Yeah. Arkadaşlar bu bölümde boss'u göreceğiz inşallah. İnşallah bu bölümde boss'u görebiliriz diyeceğim de. Allah'ım direkt Endangered Plants yapma ya. Zorluyorsun abi bizi, yapma. Gerçi kırk yıllık Plants versus. Zombies oyuncusuyum. dokuz yaşında da olup kırk yıllık Plants versus. Zombies oyuncusu olmak garip biraz yalnız. <laughs> Tamam biz sizi koruruz da. Tamam biz sizi koruruz. Biz bu yumurcakları koruruz. Hem de usta bir şekilde koruruz.
Zombies are coming.
Sen git be abi. Görüşürüz. İyi yüzmeler. Sen de don. Seni sonra Algide do Algide dolabına koyarız, yeriz. Hı. Eee, hemenci.
Arkadaşlar olmadı bu boss'u bir sonraki bölüme oynarız. Yani ne bileyim kayıtın şimdi yine durduk durmadık durmasını istemiyorum da onun için. Yoksa tabii ki on sekiz saat bile ben burada video çekerim. Sen bir gel bakayım buraya. Ha sen bir git. Oo, az kalsın yiyordu lan. Ya! Ya hayır! Onu yeme! Hayır onu yeme. Ha. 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 Eyvah! Allah onu öldürün, onu öldürün. Bak bu sıra çok güçlü olması gerekiyor. Hatta Allah! Ya buranın da korumaya ihtiyacı var Allah! Lan. He doğru ya, bu gönderir. Şunu şöyle. E bu bizde var. Arkadaşlar Cherry Bomb bizde olmasına rağmen galiba güç puanını verdi. Ha evet, güç puanını verdi herhalde Cherry Bomb'u. Çuu! Niye? Çünkü Cherry Bomb önceden vardı, ben de güç puanıyla açmıştım. Hadi bismillah. Hadi arkadaşlar görüşürüz.